Merhabalar, bugünkü aracımız 2007 model Honda Jazz. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadaki orijinal CD radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçeve kullandık. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklarını kullandık. Radyo anten soketine kadar birebir fabrikasyon karşılığı. Üçüncü konu, direksiyon kumandasının sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırılması. 5 fonksiyonun 5 tuşu da sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vitesi atıyorum. Otomatik kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera AHD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş ya da ileri vites aldığım zaman otomatik kamera devreden çıkıyor. Tekrar etmek gerekirse araç 2007 model Honda Jazz 9 inç Android multimedya'da entegre ederken birinci olarak çerçeve kullandık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Soket yapıları bozulmadı. Geri görüş kamerasıyla montajı tamamladık. Cihazımız kullanıcının aracına neler kazandırdı? Dahili navigasyon ya da internet paylaştığı zaman Google Maps ya da farklı uygulamalar kullanılabilir. Radyo kısmı,
Dance Company. Biletler biletini aldı.
ses açma, ses kısmayı da gösterelim. Kanal geçişleri ya da kanal taraması sorunsuz şekilde çalışıyor. Mod tuşu da kaynaklar arası geçiş tuşu olarak çalışıyor.
电量严重不足，电池电量低。
Her tuşa bastığımızda modda farklı bir fonksiyona geçmiş oluyor. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth yapısı harici mikrofonu ilgili kısma bıraktık. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye ulaştı. USB'ler üzerinden videolar ya da MP3'ler açılabilir. Cihazımızda 2 adet USB var. Videolar ya da MP3'ler açılabilir. Cihazımız Android tabanlı olduğu için cihazımıza internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek YouTube ya da birçok uygulamayı da sorunsuz bir şekilde kullanıcı aracında kullanabilecek. Araca alternatif olarak Apple CarPlay kablosu olarak cihazımız sunuyor. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda kar yağıyor ve sıcaklık 3 derece. Sabahtan
Gibi kullanıcı artık Apple CarPlay ilgili kısımdan sorunsuz bir şekilde kullanabilecek. Aynı zamanda cihazımız USB üzerinden Android Auto desteği de var. Apple CarPlay kablosuz çalışıyor. Android Auto ise USB üzerinden kablolu bir şekilde çalışıyor. Aracın müzik sistemi için DSP altyapısı mevcut. Müzik kalitesini çok başarılı bir şekilde iyileştiriyor cihazımız. Donanım olarak da şöyle gösterelim. Android 10 işletim sistemi var. AC8257 işlemci, 8 çekirdek, 64 dahil hafıza, 4 GB RAM kullanıyor cihazımız. 1.24'e 600'de IPS ekrana sahip. Araç 2007 modeli Honda Jazz, entegrasyonu tamamlamış olduk.